Bir ayrılığın ilk günleridir henüz. Sanki Allah'ınız minicik avuçlarınıza sıkıştırdığı onu sevin notuyla birlikte bu dünyanın avlusuna terk etmiştir sizi. Anne karnından sökülmüş bebek gibisinizdir. Neyi ne yapacağını bilmeyen, öyle çaresiz, öyle kimsesiz, öyle muhtaç. Levlâke levlâk, lema halektül eflak. Mayasında böylesi büyük bir sevgi olan bu dünyada bunca ayrılık niye ya Rabbi?
Bonjour.
İlk günleridir ayrılığın. Mühendisler, mimarlar işi gücü bırakmış da sanki hayatla aranıza camdan duvarlar örmüş gibidirler. İşi yuva yapmak, bahçesinde çocuklarınızın koşturacağı evler inşa etmek olan bu adamları şikayet etmeli. Meslekten attırmalı. Yok, yok. Sevmiyor hiç kimse sevenleri. İlk günleridir ayrılığın. İlk gözlerinizden ölürsünüz. Sonra hayallerinizden ve sonra ciğerlerinizden ölürsünüz. Kalbin ayrılıkla pek alakası yoktur. Yaşıyormuş taklidi yapmada ustadır kalp. Akşam yatıyorum sen, sabah kalkıyorum sen. Aklımdan hiç çıkmıyorsun ki Feridem. Ölüyorum. Gençliğim ağardı, ölüyorum. Usul usul. Haberin var mı?
Et si je courais sur la plage, entre le coquillage, la main dans la main avec toi. Et puis, bras dessous, bras dessous, ce serait l'amour fou sous les étoiles, toi et moi.
Oui, j'ai envie de toutes les couleurs, dans mes sourires, dans mon cœur, dans paradis sous les gouttes de vie, de vous et moi j'aime tant cette vie.
Harikasınız, çok güzeldi. Bir kez daha alalım baştan. 3, 4.
Oui, j'ai envie de toutes les couleurs, dans mes sourires, dans mon cœur, dans paradis sous les gouttes de
Feride. Gitme Feride. Bırakma bizi.
Kamran, ne olur zorlaştırma.
Ama...
Kamran, kararım ne olursa olsun. Kabul edeceğini söz vermiştin.
Bahçalarda gül varı, var git ellerin yarı. Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme bari.
Hoşça kal.
Sen bana yar olmazsın, yüzüme gülme Bari aman gülüm, nanay top kah gülüm, nanay nanay ki var yarim, nanay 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 esmer yarim, nanay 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 esmer yarim.
Nasıl? Alışabildiniz mi muallimliğe? Şimdilik alışmaktan başka çarem yok. Kamran sağ olsun getirdi, yerleştirdi beni buraya ama ne bileyim. Bu rahibelerle işim biraz zor gibi.
Aslında hepsi çok şekerdirler. Tanıyınca anlayacaksınız.
Kısmet.
Kızlar, buraya bakın. Uygulamalı derslerdeki her eğitmen kendine bir asistan seçecek. Asistanın performansı yıl sonu ortalamalarını belirleyecek. Tamam. Haydi, gidin listeye adlarınızı yazdırın. Haydi. Feride, sen gel. Daha sonra bakarsın.
Yok yok, kesin bir derdi var Çalıkuşu'nun.
Söylemiyor da. Kaç gündür Sör Alexi'yle fısır fısır. Kamran Bey'le de görüşmüyorlar. Yüzüğü de parmağında. Kaybettim dedi ya kız.
Feride'yi bizim kadar tanımadığın için inanıyorsunuz tabii. O hep acılarını kendine saklar.
Mektep taksidini öde.
Katiyen kabul edemem masör.
Feride.
Lütfen masör. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama paranız sizde kalsın, kabul edemem.
Bak, cuma günü son. 3 gün kaldı. Ödeyemezsen mektepten atılacaksın biliyorsun.
Biliyorum. Ama bir yolunu bulacağım masör. Halledeceğim.
O halde veline yazı yazmak mecburiyetindeyim.
Hayır. Lütfen. Lütfen masör. Kamran'ın düşünmesi gereken bir çocuğu var artık. Ben onun rızkından çalamam. Lütfen.
Chang Tzu bir gün rüyasında kelebek olduğunu gördü. Uyandığında ise kelebek olmayı düşleyen bir insan mı yoksa insan olmayı düşleyen bir kelebek mi olduğunu bilemedi. Bu yüzden kendisine kelebek filozof mahlasını taktılar.
Dünyanın yönetilmeye ihtiyacı yoktur, der kelebek filozof. Her şeyi akışına bıraktığınızda ahenk içinde kendini onarır, yeniler dünya.
Hoş geldiniz Kamran Bey.
Zilin çalmasına kaç dakika var?
10 dakika Kamran Bey.
Of, sonsuzluk gibiymiş.
Sözlüde anlattığım yere kadar sorumlusunuz. Çıkabilirsiniz.
Feride, hadi. Siz çıkın canım, geliyorum ben.
Talebe eğitmen eşleşmesini ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz?
Üçüncü dersten sonra.
Ha.
Çocukların gönlü kırılmasın diye kura yoluyla belirleyeceğiz.
Aa, çok iyi düşünmüşsünüz.
Bir selamı bile esirgiyor musun benden?
Feride! Sana koro ile ilgili bir şey soracaktım ama neyse sonra.
Kamran sen de mi buradaydın?
Beni görmedin.
Yok. İmtihanlar var ya, kafam dalgın. Ondan.
Hı hı.
Nasılsın? İyi misin?
İyi olan her şey seninle var. Diyelim.
Ben de senden farksızım Kamran. Ama iyi olacağız. İyi. İnan bana.
Eğer ki sevdiğini özlediysen bana anlatabilirsin. Kimseye anlatamadığına eminim. Eğer kendini yalnız hissediyorsan ben buradayım.
Sağ ol. Neriman nasıl? Daha iyi mi durumu?
Avrupa'da bir iğne geliştirmişler. Fakat sonuçları kestirilemiyor. Fakat bu tür vakalarda etkili oluyormuş. Onu deneyeceğiz. Bugün yarın gelecek, onu bekliyorum.
Ben eminim sen onu ayağa kaldıracaksın Kamran. Allah onu çocuğuna bağışlayacak. Derse gireyim ben o zaman, daha fazla geç kalmayayım. O vakit... Hoşça kal Kamran.
Feride, dersten sonra konağa gitsek.
Kamran yapma.
Feride, yanlış anladın beni. Necmiye ile konuşmaya.
Ne oldu ki?
Necmiye bebeğini birine vermek istiyor. Ben niyetini ilk öğrendiğimde gidip konuştum. İkna ederim dedim. Ama şimdi görüyorum ki ikna edemedim. Eğer ki sen yardım edersen.
Konuşurum tabii.
Sağ ol.
Bunun için niye teşekkür ediyorsun Kamran?
Yardım ettiğin için.
Tabii ki edeceğim. Tabii ki yanında olacağım Kamran. Bizi birbirimize sadece ilişkimiz mi bağlıyordu sanıyorsun? Biz kalplerimiz dışında çocukluğumuzdan, hatıralarımızdan bağlıyız birbirimize. Kan bağımız var bizim. Bugün yalnızca sevgili değiliz. Onun dışında yine her zamanki gibi her şeyiz birbirimize. Hı?
Şimdi siz bunları öğretmenlere çekiliş için lütfen buradan birer isim çeksin herkes. Buyurun. Kamran Bey.
Bu nedir?
Talebelerimiz seçilen arkadaşların dersin muallimleri tarafından kayrıldığını düşünmesinler diye asistanları kura yoluyla belirlemeye karar verdik.
Güzel karar vermişsiniz. Ama ben tam olarak ne olduğunu anlamadım.
Hanımefendi size izah etsin o vakit. Benim şimdi derse yetişmem gerekiyor.
Bu ne?
O senin Feride'yi tekrar tavlayabilme fırsatın.
Evet. Herkes önündeki kağıda adını, numarasını yazsın ve bu çanağın içine atsın. Evet Nadide, seninle başlayalım. Hadi bakalım hızlıca arkadaşlar.
Sağlık dersi asistanı tam olarak ne yapacak Kamran Bey?
Tam olarak ne yapacak? Önümüzdeki ders kurbağa anatomisini işleyeceğiz. Dersin asistanı kurbağa bulmakla mükellef. Ben hayvanın içini açarken bana yardım edecek. Onun dışında dersin maketleri uygulama ünitesinde birebir beni asiste edecek. Evet kızlar, biraz hızlı. Evet arkadaşlar, biraz hızlı. Bu kurayı ders sonunda çekeriz. Bayağıdır ders işlemiyorduk. Nerede kaldık? Evet. Bir dersin daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadar kafi. Kuramıza geçelim. Evet Nebibe. Sen çek bakalım.
506 Feride.
Olamaz. Hile var.
Nasıl hile var?
Bayağı.
Feride sen yazmadın mı? Beni, arkadaşlarını nasıl şaibe altında bırakırsın sen?
Ne münasebet. Ben kimseyi şaibe altında bırakmıyorum ama...
Her şey yolunda mı Kamran Bey?
Her şey yolunda. Siz niçin geldiniz?
Çekiliş kupalarından biri eksik de.
Buradaymış Sir Superior.
Öyle mi?
Evet, öğretmenler odasından çıktı.
Güzel. O zaman size iyi dersler.
Evet. Feride Hanım. Kendiniz katlayın, kendiniz karıştırın.
İyi olur.
Evet, kendiniz çekin.
Feride?
<laughs> Evet arkadaşlar, evet, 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 evet. Sınıfı boşaltıyoruz. Mini mini birler gelecek sizden sonra. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Evet. Hızlı, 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 hızlı. Alex'ten sen mi izin alırsın? Yoksa ben mi?
Ben alırım.
Çok beklettim mi?
Hile yaptın değil mi? Asistanın olmam için hile yaptın.
Feride rica ederim. Ben fırsatçı bir adam mıyım? Derste de aynısını yaptın.
İyi de çekiliş kupasının içine attığım kağıda ben adımı bile yazmadım.
Ben mi yazdım yani?
Hayır da biri benim yazımı taklit etmiş.
Ben ne yapabilirim Feride? Ben ne yapabilirim? Hiçbir suçum günahım yokken beni kabahatli yapıyorsun. Üstelik sınıfta, öğrencilerin önünde.
Özür dilerim.
İyi bari.